Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox sevenlere özel çok güzel bir video çekeceğim. Bu arada e, merak etmeyin, Brawl Stars videolarımız da gelecek. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da çok güzel bir hikaye başlatıyorum. Bu hikayenin devamı için zaten siz yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Bunları da zaten ben size videodan sonra anlatmış olacağım. Herkesi çok seviyorum ve hemen videomuza geçelim diyorum. Sabah mı oldu yine ya? Of. Bir bırak peşimi sabah. Neyse, gidip yüzümü yıkayayım. Sabah olmasını hiç sevmiyorum ya. Of, ne yapacağım şimdi? Neyse. Dur, kankam bir mesaj mı atmış? Bakayım. Ay, aramış ya. Ne oldu kanka? Uyuyakalmışım, söyle. Kanka sana hemen okul bulamadın mı? Bulamadım. Aferin kanka, aferin. Buradan taşınmakla iyi yaptın. Uf, tamam tamam. Tamam, geleceğim seni görmeye, tamam mı? Tamam, ben sana küstüm. Kankamın tribini de çekiyorum. Benim derdim ne ya? Neyse, biraz oturayım. Televizyonu açalım. Bakalım bakalım. Ay, bunlar ne kadar tatlı şeyler böyle. Çok tatlılar. Ama durun bakalım daha neler varmış. Yeni hastane mi açılmış? Ne? Bu ne be böyle? Ne? Şehir okulu mu açılmış? Hem de lise. Tam benim sınıfım. Kayıtlar başlamak üzere mi? Yaşasın. Dılı dılı dılı. Hele hanımı. Neyse, bu kadar delirmek yeter. Dur. Ay, yarın bitiyor muymuş bunun süresi? Şunu kankama çekeyim. Kanka okul buldum. Sonunda, sonunda. Bir daha şimdi sen buraya da gelmezsin. Of kanka ya. Tribinlenme hemen. Uf, ben bu okula kayıtlanmam lazım. Hemen gideyim. Şu üstümü başımı bir değiştireyim. Ne giyeceğim acaba? Acaba öğretmenim kim olacak? Ay, değişik değişik şeyler. Şöyle. Bence gayet uygun. Çok severim böyle şeyleri giymeyi. Hmm.
Bu pantolon beni bir sarmadı. Yok, bu da sarmadı. Şu üstümdekini çıkarıp bu takımı giymeyi planlıyorum. Ay vallahi kaçıracağım. İneyim. Kapıyı da açayım şöyle. Kaykayımın yanında da mı şuraya koymuştum? Çıkarayım şuradan. Tamam. Ay kankam çok triplendi ya. Aa galiba okul şurası. Gidelim bakalım. Burası galiba. Birileri de gelmiş. Hemen gidelim bakalım. Müdürün okulu nerede? Ay ne okulu ya? Aa burası, burada matematik dersi varmış. Şurada. Dur önce bir müdürün odasına gireyim. Tık tık tık. Gir. Kayıt oldum. Benim dolabım da ikinciymiş. Heh, galiba şu. Hop, bu benim galiba artık dolabım. Bu mu benim? Hangisi benim bunlardan? Neyse müdür ayarlar herhalde onu. Ben artık yavaştan gideyim bakalım. Oh. Ay. Çok mutluyum, çok mutluyum. Tık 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 tık. Hem istediğim şehire geldim, hem çok güzel bir okul buldum. Ay şuna tanışsam mı? Yeni arkadaş. Merhaba. Bu ne ya? Uf. Buradaki herkes galiba biraz şey. Ay çok mutluyum. Artık sendeyim şehir sile... Silesi. Ya konuşamıyorum. Çok heyecanlıyım. Şehir lisesi. E birazcık kitap okuyayım bari. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Ay çok yanlış bir yere geldim. Hmm. Ne anladım? Hiçbir şey. Neyse birazcık Roblox oynayabiliriz bence. Çok çalıştık. Ah, açalım bakalım bilgisayarımızı. Ay en son bir videoyu izliyordum. Ya yine mi ya? Kanka senin benimle derdin ne ya? O kadar çok mesaj atmış ki bilgisayarım çökerdi. Ay annem de bana oradan al dediklerini göndermiş. Of.
Hmm, tam Roblox oynayabiliriz. Dur şuradan kanalda video çekeyim. Merhabalar, İkra Roblox'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox uzun bir parkur oynayacağız. Arkadaşlar siz de bu videoyu izliyorsunuz, yoruma yazın. Ah, tamam. Bu videoyu da çektik kanalımıza. Şöyle bir şeyler yiyeyim. Hemen televizyonun oturdum, unuttum bir şeyler yemeyi. Bir şeyler yiyeyim diyorum, kola içiyorum, garibim. Neyse. Tıp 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 tıp. Neyse biraz bahçeye çıkalım bakalım ya biz. Buralarda kimselercikler var mı? Ne diyorum acaba ben ya? Merhaba. Hoş geldin yavrum. E, hoş bulduk teyze. Ne teyzesi? Ben senin deden yaşındayım. Buranın insanları bir garip. Hiç uğraşmayacağım. Sadece şöyle birazcık gezeceğim ben. Kime sorsam bana bir bağırıyor, bir şey yapıyor. Sonra da ben suçluyum tabii. Aa, akşam oldu. Gidip yatsam iyi olur. Burası da parti zamanı açılacak galiba. Değil mi? Veya parti başladı mı? Başlamış ama şimdilik partiye gitmek istemiyorum. Ay canım okulum ya. Canım okulum. Burada kimsecikler var mı? Ay burada bir şeyler, olay yaşamak var ya. Çok iyi olur kesin. Hop. Ay bu şehri çok seviyorum. Evim de zaten havuzun hemen yanında. Buraya da gelirim ben. Eve gireyim. Şöyle kapıyı açayım. Hmm. Artık uyku vakti. Tıp tıp tıp. Üstümü bir değiştirivereyim. Biri vereyim. <laughs> Ay. Hemen pijamamı giyelim. Üstünü de pijamamın üstü nerede? Hı, burada. Artık yatayım. Hmm.
Evet arkadaşlar, bunun gibi daha birçok video istiyorsanız, yani bu serinin devamını istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoya like atmak ve bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de benim karakterimin yani İkra'nın başına daha neler gelsin? Garip arkadaşlıklar mı kursun? Yoksa eğlenceli şeyler mi yapsın? Hadi yorumlara yazın. Belki öbür bölümde size yapacağım küçük bir sürpriz olabilir. Hadi o zaman. Bu videoya like attınız mı bakalım? Attık dediğinizi duyar gibiyim. Hepinizi seviyorum. Daha fazla bu tarz videolar için ne yapıyoruz? Kanalıma gidiyoruz. Bay bay.